E bu nedir? İki tane göz.
Ama öyle göz değil. Bak demin elbisen çok güzel dedi.
Göz bir selle o.
Çay dam, de, de, da, damlat.
Valla kadar çay yeter deri çu.
Sende göz var.
Ben <laughs> nazar değiyor mu? O zaman. Ah şu arjin ne kadar güzel.
Ben bir gün, ben bir gün, şşt, ben bir gün biriktirmiştim çil çil. Yemin ederim keseyle ortaya döktüm. Abla dedi. Sen ne ara buna biriktirdin? Yemin ederim iki günde hepsi bitti.
Ben
Ha yemin ederim bunda göz var.
Evet var.
E bende de var.
Bak elbiseme de ne yaptı? Islak mendil var.
Islak mendil yok ama bende. Var mıydı acaba?
Şimdi ben güzel dediğim şey gidiyor mu?
Cüzdan çanta.
Valla gidiyor.
Ay çok güzel bir yazmam varmış kız.
Ah. Bittik biz.
Bakışlara baksana, seni bakışlarıyla yiyecek yemiyor. Çayı içerken dikkatli iç bari.
Ne?
Bardak çatlamasın elinizde.
Anne.
Tulağına.